yirminci yüzyılın başı. Avrupa, barut fıçısı gibiydi. Milliyetçilik yükseliyor, imparatorluklar çatırdıyor, ittifaklar birbirine kenetlenmişti. Ama henüz savaş yoktu. Henüz. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört. Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Franz Ferdinand ve eşi Sophie, Bosna'nın Saraybosna şehrinde resmi ziyaret için bulunuyordu. Ama o gün sadece bir kutlama değil, bir tuzak da hazırlanıyordu. Konvoya ilk saldırı bombayla geldi. Ancak hedef şaştı. Arşidük yara almadı. Ama suikastçılardan biri kaçmayı başardı. Gavrilo Princip. Sırp milliyetçisi bu genç adam, Kara El adlı gizli örgütün üyesiydi. Amacı, Avusturya Macaristan'ı kışkırtmak ve Sırp halkını özgürleştirmek. Ferdinand saldırıdan sonra programını iptal etmedi. Ama kaderin oyunu büyüktü. Konvoy yanlışlıkla Gavrilo Princip'in bulunduğu sokağa saptı. Bir fırının önünde elinde sandviç tutan genç, hayatının fırsatını yakaladı. İki el ateş etti. Franz Ferdinand göğsünden vuruldu. Sophie ise kocasını korumaya çalışırken hayatını kaybetti. Avusturya Macaristan, Sırbistan'a savaş ilan etti. Bu suikast, domino taşlarını devirdi. İttifaklar devreye girdi ve dört yıl süren Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına sebep oldu. Tek bir kurşunla on yedi milyon insan öldü. Daha fazlası için kanalıma abone ol.